This is Metro FM.
Pascal, işte o an geldi.
Yes bro. Eyvah.
Duyguların tayır tayır tosardığı, benizlerin sarardığı, yüzlerin kızardığı, yüreklerin <laughs> derken yüreklerin.
Bu ne ya Kadir ya? Yürek mi?
Yüreklerin zobadav, zobadav diye attığı şiirin imara açılmamış sisli yamaçlarında dolaşacağız. Yani şiir vakti Pascal.
Abi bana şiir deme.
Ama bu sefer ben yazdım.
Ha, o zaman iyi.
Bak müsaadenle bugün için deruhte ettiğim şiirimi arz etmek istiyorum Le Pascal. Fakat bu sefer gerçekten duyguda zirveye çıktım kardeşim. Daha ilk satırı yazarken ağlamaya başladım.
Öyle mi?
İki damla gözyaşına böyle yanağımdan 10-10 aktı, tutamadım ya.
Vay vay vay. Çok duygulu ha.
İlk satırdan itibaren böyle duyguyu zart zart veriyor Pascal.
Zaten.
Ha, evet.
Oku bakayım be.
Aaaa!
Abi ne oldu ya?
Ya duyguya giriyorum, hayvana karıştırma.
Ha pardon pardon pardon.
Duygu ters geldi de çıkarken de zorlanıyorsun, biraz bağırıyorsun.
<laughs>
Evet, şiire geçiyorum. Bu arada şiire şiir diyen zihniyeti de kınıyorum buradan.
Kadir oku be ya.
Ağrı Dağın eteğinde uçan güvercin olsam. Bu olsa yani hayattaki misyonum, Ağrı Dağın eteğindeki ortamlara takılsam. Ara sıra dümeni kaybedip yamaçlara çakılsam. Türkü olsam dillerde cano cano, dilden dile dolansam. Hamsi kuşu olsam tavada cano cano, mısır ununa bulansam. Cano, ne oldu bizim yıldız üçgen pano? Cano, garip diye hor görme, bizzat senin amcan o. Oy ben nidem, nasıl edem, başımı alıp nereye gidem? Oy ben nidem, nasıl edem, dizimde oluştu ödem. Doktor baktı ödeme, doktora yapamadık ödeme. Doktor dedi silip çekelim, ben dedim yok klip çekelim. Dalacaktım doktora cano cano, ölem doluydu tekelim. Oy ben nidem, cano, ağrıdı midem. Ağrı Dağı'ndan uçtum, çayır çimene düştüm. Eller aldı kedi kızı, ben yine himene düştüm. Ağrı Dağı'ndan uçtum, çayır çimen imara açılmış, ölem betona düştüm. Ağrı Dağı'ndan uçan bir benim bir de Hasan Kaçan. Sen de çıkmışsın dağa, zannım tutuştu paçan. Dağlar seni delik delik delerim. Barcelona'da gelse deplasmanda elerim. Piyasalar ılımlı, yükseldi hisselerim.
Yan toplara çıkamam da sert şutları çelerim. Hayda rinanay rinanay, hoyda rinanay, açık deniz dalgalı, koy da rinanay rinanay, kabuğuyla yemezsen soy da ye rinanay rinanay. Nasıl Pascal?
Bu mu duygu?
Duygunun, hissin, romantizmin kralı var la bu şiirde. Senin gönül gözün kapalı, göremiyorsan.
Sen ne şıksın ya.
Bu arada dinleyici şiirlerini bekliyoruz efendim. metrofm@metrofm.com.tr'ye metrofm@metrofm.com.tr'ye gönderin.
Eh. Eh. Bir bu eksik ha?
Bu programı bir şiir bahçesine, bir romantik ortama, romantizmin zirvesine çevireceğim. Yeter artık <laughs> kürek davaları Pascal.
<laughs> Gönder.
Tabii abi.